Dostlar, M K Av'dan selamlar. Yeni yeniden karşınızdayız İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undan. Sizlere yeni gelen Armsan'ın R S S bir dijital kamuflaj modelini tanıtacağız. Kutu açılımını yapmadan önce e, hemen bir web sitemizin reklamını yapalım. Şimdi videolarımıza yüzlerce yorum geliyor fiyatla alakalı, nasıl satın alabileceğinizle alakalı. Öncelikle m k av nokta com web sitesi üzerinden e, mağazamızla iletişim kurabiliyorsunuz. Tüm satmış olduğumuz ürünlerin fiyatlarını görebiliyorsunuz. Bizlere ulaşıp sipariş edebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine güvenli kargo ile gönderebiliyoruz. Sadece satın alma belgesi onaylanmış, resmi izinleri çıkmış. Yani emniyetten izin almış müşterilerimizin kargolarını yapabiliyoruz. Hemen kutu açılımı yapalım. Armsan R S S bir plastik taşıma çantası ile geliyor. Gayet korunaklı bir çantası var. Çantanın açılışını yapalım. Dört taraftan tırnaklı ve çantayı kapatabileceğiniz bir sistem var. Hemen yeni kasa R S S bir modelini görüyorsunuz. beşli ve, e, onlu şarjörü var. iki adet içerisinden şarjör çıkıyor. Tüfeğimiz yeni kasa. Görmüş olduğunuz gibi el kundağı yeni olan modellerde. A-, artı bir de magveli var. Burada namlu uzatma mobil şoku çıkıyor. Şimdi bu tüfeğimiz A K kırk yedi klonu bir model. Tamamen kasası çelik olan, işte namlusu dört bin yüz kırk çelik, mekanizması çelik olan modelimiz. Bu modelimiz teleskopik dipçikli ve tabanca kabzeli. Kol boyuna göre dipçiği ayarlayabiliyorsunuz. Tüfeğimizin üstünde komple Picatinny ray mevcut, yirmi iki milim. Buraya herhangi bir optik uygulaması yapabiliyorsunuz. Hemen şurada güvenlik şeyini çıkartalım. Şunu alalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi mesafe ayarlı. Mesafe ayarlı bir gezimiz var. Yine ayarlı bir arpacığımız var. Tüfeğimizin namlusu gayet güzel bir şekilde dijital kamuflaj olarak kaplanmış. Görmüş olduğunuz A K kırk yedi klonu emniyet mandalı, yine şarjör düşürme mandalı. Tüfeğimizin mekanizmasının sesini duyuyorsunuz. Çelik. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bu videoyu biraz uzun tutacağım. Şimdi arkadaşlar gelelim bu tüfeği ne amaçla satın alırsınız. Şimdi bu videomuzun konusu R S S biri tanıtmakla birlikte ne olsun? Ee, güvenlik amaçlı kullanabileceğiniz tüfekler olsun. En çok gelen sorular. Güvenlik amaçlı tüfek almak istiyorum. İşte avcılık yapmayacağım. Ee, hedef atışlarında kullanacağım ve savunma amaçlı alan savunması. İşte, e, kendimi korumak istiyorum. Bahçemde tutmak istiyorum diye bir sürü soru geliyor. Bu tüfek tek kurşun atabilen, elli bir santim namlusu olan ve, e, tek kurşun atıma yönelik sağlamlığıyla bilinen bir model. Bu tüfekle alan savunması yapabilirsiniz. Bunun gibi birçok modeli daha var. Şarjörlü modeller için konuşuyorum. Hemen kamerayı ben alacağım. Anlatmaya devam edeceğim. Şöyle kamerayı aldım. Vitrinimize gelelim. Şimdi öncelikle Şöyle görmüş olduğunuz gibi en üstten başlayalım. Görmüş olduğunuz tüfekler yine A K kırk yedi klonu Dağlıoğlu ve Armsan'ın elli bir santim namlulu tek kurşun atabileceğiniz modelleri. Yine burada yeni çıkan Armsan'ın R S yirmi üç müydü arkadaşlar bu model?
Evet.
R S yirmi üç modeli yine elli bir santim. Şarjörlü tüfek modellerinden Type on ve Bora markalarını görüyorsunuz. Yine burada çok satanlardan Derya'nın şarjörlü tüfekleri var. Bunlar şarjörlü bölümünde elli bir santim namlulu on iki kalibre ve yirmi kalibre seçenekleri ve otuz altı kalibre seçenekleri mevcut. Şimdi burada kalibrelere değinirsek üç farklı kalibre var. on iki kalibre en universal dediğimiz namlu çapı en universal çaplardan bir tanesi. yirmi kalibre bir ufa, otuz altı kalibre en incesi. Muhammed bir üç tane mermi getirsene. Şimdi gelelim şarjörlü harici kullanabileceğiniz e, savunma tüfekleri. Yine on iki kalibrelerde burada A T A C Taktik, Armsan R S A iki, elli bir santim tabanca kabze, sabit dipçik ve teleskopik dipçik modellerini görüyorsunuz. Yine burada Benelli M dört klonu, çalışma sistemi Benelli M dört ile aynı olan modeller var. Yine elli bir santim on iki kalibre döner başlıklı mekanizmaya sahip tabanca kabze ve teleskopik dipçik. Şimdi bu tabanca kabze, teleskopik dipçik ne anlama geliyor arkadaşlar? Daha rahat bir tutum, daha seri kullanım ve kol boyunuza göre dipçiyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tabanca kabze taktik tüfeklerde teleskopik dipçik, tabanca kabze olmazsa olmazımız. Mesela olmayan var mı? Var. Yine bir atıcı tüfeği Type on Speedy T iki. Sabit dipçik yapılmış. Ee, büyük kurma kollu. Ee, elli bir santim yedi artı bir boru şarjörlü bir tüfeğimiz. Şimdi üç farklı fişek geldi. Şimdi fişekleri gösterelim. Şurada on iki kalibre slug tek kurşun. on iki çap. Hemen yanına koyalım. yirmi çap. Hemen otuz altı kalibreyi de getirelim şöyle. Şu da otuz altı. Şimdi üç mermi farkının çaplarını görüyorsunuz. on iki en büyüğü, yirmi orta derecesi, otuz altı da en ufak av fişeği. Şu an en yaygın kullanılan üç farklı çap. Şimdi bu tüfeklerde genellikle taktiklerde on iki kalibre kullanılıyor. Çünkü on iki kalibrede e, en çok tercih edilen fişeklerin e, her yerde bulunabilirliği çok kolay. Ve bunları aldıktan sonra bir de pompalı tüfek anlatalım. Savunmada aslında benim olmazsa olmazım pompalı tüfekler. Pompalı tüfekler e, manu-, manuel çalışır. El e, kundağını siz ileri geri yaparak tüfeği e, çalışmasını siz sağlıyorsunuz. Pompalı tüfeklerde ekstra olarak tutukluk riski otomatik tüfeklere göre neredeyse yok.
E, ve her türlü mühimmatı çalıştırabiliyor. Mesela pompalı tüfeğin çalıştırıp da otomatik tüfeğin çalıştıramayacağı mühimmatlar var. Mesela pompalı tüfek kauçuk mermi çok iyi bir şekilde, çok sağlam bir şekilde, sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor. Ama bir otomatik tüfek düşük gramaj veya e, plastik kauçuk mermi çalıştıramıyor. Bu videomuzda da böyle bir bilgi verdik. Yine kapanışı e, başta da olmuş, anlatmış olduğumuz gibi Armsan'ın Ares S bir modeliyle kapatalım. Yine bu tüfekte bahsetmiş olduğumuz özellikler bir taktik tüfeğe uygun özellikler. Tabanca kabzesi, teleskopik dipçiği, şarjörlü olması, namlusunun elli bir santim olması, mobil şoksuz olması, üstte Picatinny rail olması, altta Picatinny rail olması, tüfeği her türlü e, sizi kolaylaştırabilecek aparatları takabiliyorsunuz. Bir fener takabilirsiniz. Bir el kundağı, Picatinny rail altı e, rahat tutum için bir el kundağı takabilirsiniz. Alt grip takabilirsiniz. Üzerine e, üzerindeki raya şurada görmüş olduğunuz kolay nişan almayı sağlayacak e, Red Dot gruplarından takabilirsiniz. Yakınlaştırıcı magnifier takabilirsiniz. Yani tüfeğinizi kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Aklınıza takılan e, soruları web sitemiz üzerinden bizlerle iletişime geçerek hem sipariş verebilirsiniz hem de sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.